Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle bir tane uygulama ince-, inceleyeceğiz. Bir tane web sitesi buldum. Web sitesinin iddiası şu. Sizin isminizi size on beş tane soru sorarak tahmin etmesi. Bir öncesinde birkaç defa yaptım. Bazısında tahmin etti, bazısında tahmin etmedi. Acaba sizinle yaptığım videoda tahmin edecek mi? Şu an onu merak ediyorum ve size bu uygulamayı göstermek istedim. Sizler için denediğim serime bir video, bir konu daha ekleyeceğim. Bir uygulama daha ekleyeceğim. Sizler de deneyin. Zaten ben aşağıya linkini bırakacağım. Aşağıya bıraktığım linkten siteye gidebilir, soruları cevaplayabilir ve isminizi tahmin ettiyse aşağıya yorumlara belirtebilirsiniz. Haydi o zaman sözü daha fazla uzatmadan bilgisayara geçelim ve uygulamamızı test edelim. Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayardayız ve sitemiz into nokta i o diye bir site. Şu anda bize fake teste başla adında bir şey var. Adı üstünde fake. Şimdi orası dair bir absürtlük ama her neyse onu geçelim. Evet diyor. Bana merhaba diyor. Merhaba. Dünyada diyor yedi milyar dört yüz otuz beş milyon sekiz yüz seksen bin sekiz yüz otuz iki insan varmış. Onu söyledim. Ondan sonra on beş soruda benim ismimi, benim kim olduğumu bulabileceğini iddia ediyor. Evet. Oynamak ister misin diyor. Elbette. Oynayalım. Okey diyor. Haydi diyor, başlayalım diyor. Başlamak için diyor lütfen diyor beş saniye içerisinde diyor on the page'in sitenin üzerinde diyor herhangi bir yere tıkla diyor. Biz tıkladık. Benim tıklarımı analiz ediyor. Evet, sorularımı hazırlıyormuş ve bitmiş. Sen diyor en son diyor ne zaman anladın diyor. Seçenekler arasında bir hafta, bir yıl ve bir yıldan daha daha çok çok yıllar var. Ben onu seçtim. Senin diyor hangi yemeği, hangi fruit'u diyor, meyveyi diyor şu an diyor yemeği şey yapardın diyor, isterdin, arzu edersin diyor. Ben banana isterdim, e, muz isterdim. Neden muz diye pislik pislik düşüncelere düşmeyin sakın. Hayır. Bana diyor ki Monday diyor, pazartesi günleri diyor hangi saatlerde uyanıyorsun diyor. Ben dokuz onun üstünde uyanıyorum. İkinci öğretimim. Her neyse onu geçelim. Bir sorumuzu cevaplayalım. Hangi pozisyonda uyumayı diyor tercih edersin diyor. Ee, sı karın üstü. Ondan sonra on your side. Önün dönük. Bu da on your back. Arkan dönük. Ben arkam dönük uyumayı seviyorum. Do you happen to live near Antalya? Oh. <laughs> Sen diye, sen benim Antalya'da yaşadığımı nereden biliyorsun? Evet. Antalya'da yaşıyorum. Evet, ilk tahmini geliyor. My first guess diyor. İlk tahmini ver. Senin ismin diyor Ernst Van Doorn. No. That's not my name. No.
What food would you like to have right now? Şu anda diyor hangi ne yemek istersin diyor. Ne yemeği isterdin tarzında bir şey söylüyor. Pizza diyor, fish and chips diyor ve salad diyor. Salata sevmem, pizza severim. Çok istedim. Ve evde pizza falan yok yani. Sen diyor hiç diyor limbini kırdın mı diyor. Limb ya dizdi galiba ya, limb. Evet evet diz. Dizini kırdım diyor. Hayır, ben bu hayatta hiçbir yerimi kırmadım. Are you, are you a dog or a cat person? Ben kedi isterdim. Yok, köpek isterdim. Ne kedisi ya? Senin diyor iç çamaşırın diyor hangi renk? Bu kadar niye özele giriyorsun? Bu kadar özele girmen çok saçma değil mi ya? Evet, black. Siyah giyiyorum. The most diyor. Sen diyor hangi isminin diyor. Appleist. Bu ne demek ya? Appleist, Appleist, Appleist. Dur bakacağım. Şimdi yanlış tahmin yürütmek istemiyorum. Google Translate'e gireceğim. İngilizcem tamam var ama bazı bilmediğim kelimeler elbette ki var. Neymiş? İtiraz diyor. Hangi isme itirazın mı var demek istiyor acaba bana? Dur, tamamını kopyalayacağım. Kopyaladım. Bakalım. En çok hangi isim size hitap ediyor? Çok yanlış yerlere gidiyor. Thomas diyor, Alexander diyor, Eva diyor, Emma diyor. Çağatay, Çağatay, Thomas, Çağatay, Alexander. Alexander, Eva, Emma zaten kız isimler. Onları geçiyorum. Ben Thomas diyeceğim ya. Thomas, okey. Evet. My second guess. Benim diyor ikinci tahminim, gel gönder. Saç, ooo. Saç adam. <laughs> Evet arkadaşlar, saç adam ismini tahmin etti. Fakat şöyle bir şey var. Nasıl diyeyim ben size? Benim şu anda şuradan bakalım, Google açıldı ve şu anda açık olan hesap saç adam hesabı. Yani benim kendi hesabım açık. Artı şöyle bir şey var. YouTube'a girelim. Zaten aynı yere bağlı Google'la şey de yine de göstermek istedim. Yine YouTube'da benim hesabım açık. Büyük ihtimal verilerime buradan erişiyor. Nasıl verilerime nasıl eriştiğini de bilmiyorum. Çünkü ben veri erişimine izin vermiyorum siteyi açarken. Sadece aç diyorum ve açıyor. İkinci tahmini de buldu. Nasıl bulduğuna çok ayırt edemiyorum ve Cambridge Üniversitesi yaptı galiba bunu. Bilmiyorum, Cambridge yazıyor şurada. Evet arkadaşlar, her neyse, sonuç olarak benim ismimi tahmin ettiğini iddia eden uygulama benim Google'daki ve YouTube'daki ismimi ve soy ismimi tahmin etti. Yani böyle bir gerçek var. Her neyse. Evet arkadaşlar, şu an benim ismimi tahmin edebileceğini iddia eden web sitesini inceledik ve web sitesi gerçekten ismimi tahmin etti. Bir yerden veri çaldı etti, tamam, okey. Ama sonuç olarak bir şeyler yapabildi mi? Yaptı. Ha şöyle de bir dipnot geçeceğim. Yukarıda şey diyor, fake test diyor linkte. Sonuç olarak fake, te-, fake test eğlence amaçlıydı. Ve ben eğlendiğimi düşünüyorum. Birkaç kez daha yapmıştım. Onu tahmin edemiştim. Fakat bu sefer tahmin etti.
Arkadaşlar aşağıya ben linkini bırakıyorum uygulamanın. Siz de isminizi tahmin et, siz de isminizi tahmin edin ve yorumlara isminizi tahmin edip etmediği hakkında yorumları yazabilirsiniz. Bugünkü videomun da burada sonuna geldik. Küçük kısa bir video oldu. Fakat bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Videonun burada sonuna geldik. Şuraya tam ortaya bıraktığım bağlantıdan tam şurada galiba. Evet. Buraya tıklayıp kanalıma abone olmayı, buraya ve buraya bıraktığım bağlantılardan da diğer videolarımı izlemeyi, izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.